Kıymetli Balık T V izleyicileri, onuncu su ürünleri çalıştayımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda içeride forum devam etmekte ve şu anda Adana Su Ürünleri Şube Müdürümüzle birlikteyiz. Kendisinden Adana'nın balıkçılık ve su ürünleri noktasındaki projeksiyonu dinleyeceğiz efendim. Çok fazla vakitleri yok. Rica ettik, sağ olsunlar.
Merhabalar, Gürdal Ersoy, Adana Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürüyüm. Adana yüz altmış kilometre denize kıyısı olan bir ilimiz. Karataş, e, Yumurtalık ve Ceyhan ilçemizin denize olan sınırı var. Göllerimiz var, barajlarımız var. E, üretimlerimiz barajlarda, karada ve denizde olmak üzere üç adet, üç değişik üretimimiz var. Karada alabalık üretimimiz var. Türkiye'de ilk mersin balığı üretimi Adana'da başlamıştır, evet. Ee, süs balığı, Japon balığı üretim tesislerimiz var. Bir de spinula üretim tesisimiz var bir adet. Denizde de otuz bin tonluk çupra levrek tesislerimiz kurulum aşamasında.
Güzel bir potansiyel.
Evet, güzel bir potansiyel. Şu an e, Sürsan firmamız e, yaklaşık bir milyon adet balık e, bıraktı denize, kafeslerine. E, otuz beş adet karada tesisimiz var. Bunların işte genelde alabalık tesislerimiz iki bin altı yüz ton üretimimiz oldu bu sene itibarıyla. Önümüzdeki yıllarda bunun daha da artmasını bekliyoruz. E, denizde iki yüz kırk dört adet teknemiz var. E, büyük bir çoğunluğu küçük geleneksel kıyı balıkçılığı yapan teknelerimiz var. Trol ve gırgır, gırgır teknelerimiz var. Yaklaşık olarak da yedi bin ton, sekiz bin ton civarında avcılıkla, e, avcılık yapılmaktadır Adana'da. E, yedi adet işleme değerlendirme tesisimiz bulunmaktadır. yirmi adet balıkçılık kooperatifi bulunmaktadır. Yine Adana'da beş adet e, dalyan lagünlerimiz bulunmakta. E, Akyatan dalyanımız Türkiye'nin büyük lagünlerinden bir tanesi. E, kefallerimiz öyle, özellikle dalyandan yakalanan kefallerimiz çok kıymetlidir. Bölgede çok yoğun bir şekilde.
Onların bir de botargası olur değil mi efendim?
Evet, botargası da olur. E, o da çok tutuluyor. Yalnız Adana'da değil, İstanbul ve İzmir bölgelerinde daha çok. Evet, Marmara'da ve Hı, evet.
İzmir'de daha yoğun bildiğim kadarıyla.
Ee, Adana'da e, kefal balıklarından yumurtalar alınır, işlenir. Ege'ye ve Marmara'ya e, satılır genelde. E, yine dalyanımızın e, çupra ve levreklerimiz çok kalitelidir, çok özellikle tutulur. Adana'da e, bunun yanı sıra işte karides avcılığı ekonomik olarak çok kıymetlidir. Dil avcılığı ekonomik olarak çok e, kıymetlidir. E, sübye, kalamar bunlar da yakalanmaktadır.
Ee, şimdilik size anlatabileceğim konular bu. Bu sizin bana soracağınız sorular varsa, ha ayrıyeten şunu söyleyeyim. SASU diye bir e, su ürünleri işleme değerlendirme tesisimiz var. Yaman Yılmaz'ın e, konserve yapmakta, yurt dışına konserve ihracatı yapmakta. Yine Pakyürek diye bir tesisimiz var. Bu SASU ile Pakyürek e, çok e, modern bir tesislerimiz, güzel tesislerimiz. Bunun yanı sıra e, yine Adana'da enteresan, ilginç şeyler var. Kurbağa e, tesislerimiz bulunmakta. üç adet kurbağa ihracat yapan tesislerimiz var. Bir adet de mavi yengeç işleyen tesisimiz var.
Efendim, e, yani bunları duyup da etkilenmemek gerçekten mümkün değil. Biz Adana'yı nasıl biliyoruz? İşte kebap, et falan diye biliyoruz ama.
Ya şöyle, kebap ayrı bir şey tabii ki. Yani kebabımız çok güzel. Ben balıkçı olmama rağmen ısrarla her tarafta işte haftada en az iki defa balık tüketelim derken kebaptan da vazgeçemiyoruz. O bizim bir kültürümüz olmuş. Lakin balıklarımız da çok güzel. Balıklarda çevre her gittiğimiz yerde anlatıyoruz. Haftada en az iki defa balık diyoruz. Ee, kısmet olursa önümüzdeki günlerde bu kafe e, denizdeki otuz bin tonluk e, üretime geçildiği an balıkçılıkta da Adana e, bir numara olacak gibi, yani ön sıralarda bulunacak gibi.
Efendim, söyledikleriniz bizleri gerçekten çok etkiledi. Hepinizin emeklerine sağlık. Daha iyisi için hep birlikte emek vermeye gayret edeceğiz. Gayretleriniz için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Biz de sektörümüz için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yatırım yapacak kişileri ayakta karşılayıp her türlü imkanları önlerine sunuyoruz. E, sektörümüzün e, şu an iki milyar dolar ihracatımız oldu. Türkiye'de layık olduğu yere getirmeye çalışıyoruz. Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
Baş tacısınız efendim. Çok sağ olun.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.